Bel fıtığı problemlerinde manuel terapi uygulamalarından sonra iyileşmenin daha kalıcı ve uzun vadede olması için güçlü bir kor grubu kasları gerekmektedir. Bu kaslarını, bu kasları kuvvetlendirirken düzgün omurga pozisyonu sağlamamız gerekmektedir. Özellikle karın bölgesi kuvvetlendirilebilir. Karın bölgesini çalıştırdığımızda kalkıp inerken, crunch hareketini yaparken omurga tek tek sırasıyla yukarı doğru kalkıp tek tek sırasıyla aşağı doğru inmelidir tane tane. Bunların devamında düz, e, sinire olan basıyı azaltmak için e, doğru şekilde mobilizasyon egzersizleri yapılmalıdır. E, bu yaptığımız hareketlerde sinir üzerinde bir kök basısı, bir e, sinir basısı olması halinde sinir üzerindeki baskıyı azaltıp doğru bir şekilde pozisyonlanma sağlanmaktadır. Beldeki yükü almak için belin daha stabil olması gerekmektedir. Bu stabiliteyi sağlamak için farklı bölgeler çalışırken, örneğin kalça bölgesi çalışırken belin daha stabil bir şekilde durması gerekmektedir. Bunu yaparken de izole bir şekilde kalçayı hareketlendirip karın ve kor kaslarıyla bel bölgesini daha stabil halde tutmamız gerekmektedir. Bel fıtığı problemlerinde aktif bir sinir basısı varsa akut dönemde yatış pozisyonumuza dikkat etmemiz gerekmektedir. Yatış pozisyonunda sinir basısı olan bölgenin karşı tarafından bir yükselti koyup, bir rulo havlu şeklinde yapabilirsiniz bunu. Bir yükselti koyup, örneğin burada e, sinir basısı sol tarafta olsun. Alttan koyduğumuz bir yükselti ile e, buradaki kanalı açıyoruz. Bu şekilde dizleri karna doğru çekip sinir üzerindeki baskıyı azaltıp e, ödemleşme gibi bir durumları ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Günlük hayatta oturma pozisyonlarımıza da dikkat etmemiz gerekmektedir. E, genellikle e, insanlar yanlış bir şekilde kaykılarak oturmaktadır. E, bu, bu şekilde bir oturuş bel bölgesine fazla miktarda yük bindirmektedir. Bu oturuşu düzeltmek için biraz da omurgamızı da düzeltip oturma kemiklerini hissederek oturmamız gerekmektedir. Oturmadan kalkmaya geçiş esnasında da bele fazla miktarda yük binmektedir. Günlük hayatta buna dikkat etmeden beli fazla çukurlaştırarak bu bölgenin fazla miktarda yük altında kalmaktadır. Bu ciddi bel fıtığı problemlerini arttırmaktadır. Bunu doğru bir şekilde yapmak için düz bir şekilde kalçaları sıkarak sanki başımızı yukarıya doğru uzatıyor gibi ayağa kalkmamız gerekmektedir. Tekrar otururken de kalça geriye ve aşağı yönde indirmemiz gerekmektedir.